Merhaba arkadaşlar, ben Ümit, yeni videoma hoş geldiniz. Uzun aradan sonra tekrar birlikteyiz. Hemen bir önceki videomda sezon jetonlarını toplamaya yönelik bir mücadele maçı atmıştık. Şimdi sezonun son videosu olarak tüm sandıkları, şans kutuları ve en önemlisi sezon jetonlarını harcayacağımız bir video olacak. Sonuna kadar izin çünkü en son sezon jetonlarını harcayacağım. Şimdi biriktirdiğim sandık ve buradaki şans kutuları açacağız. Ne yazık ki kasamadım. Yani çok yapabileceğim bir şey yoktu. Kasamadım. Kasamadığım için burada toplayacağımız bir şeyler yok. Onun için buraları hızlı geçeyim. Bir yandan da videomuz başlamış olsun. Elit kart biriktiremiyoruz ya burayı kasamadığımız için. Buraları geçtim. Şimdi solda hediyemiz vardı. Zaten 4 saat kalmış burayı toplamaya. En sonunda da iki tane, evet iki tane de emoji hediye ediyor. Baştan toplayalım. Burası iyi oldu. Hala vakti olanlar yaklaşık 5 saat var. 4,5-5 saat. Tabii videoyu hemen yayınlamaya çalışacağım. Buradan 2 yıldız. Gidip toplamaya çalışsınlar. Hemen bir hızlı maç atsınlar. Mücadeleye girsinler. Ha bu ifade. 3 yıldız. Buradan bir 4 yapabileydik iyiydi. Ve son ifademiz. Bu da güzel. İki ifade de tatlı. Şunları açalım hemen. Burada bir önceki sezondan kalan 2 tane şeyim var. Anahtar var. Burada harcayalım. Özellikle bunda. Bir tane efsanevi güzel olurdu ama vermiyor ne yazık ki. Bunu da harcayalım. Diğerisi altın zaten. Onu normal açıp kapat şey yapabiliriz. Bırakabiliriz. Filamı kutumuz var. Bunu yine en sona bırakabiliriz ya. Şimdi gelelim sezon jetonlarından önce şurayı toplaması var. En baştan başlayalım bence. 2 yıldız. 2 yıldızla başlıyoruz. Envanter doldu yine. Kasabilsem harcayacağım anahtarları da. Güzel. Buradaki 3000 çok iyi. 3 yıldızla devam ediyoruz. Buradan hiç çıkmayan bir şey verirse daha güzel olur. Bu arada o oduncu evrimi çok iyi. Yani bence alınabilir bir oduncu evrimi. Eğer birikmiş şeyleriniz varsa parçalarınız. Yani kesinlikle buraya para harcamanızı önermiyorum. Gerek yok. Bir yıldız kötü.
Bunlar kalsın bir sonraki şeye. 4 yıldız çok iyi oldu. Kasırga. Neyse. Elit şu şeye döndü. Karta döndü. Koçbaşı dön. Devam et. Buradan ifade de verse olur aslında. <laughs> Çok hızlı dua kabul oldu herhalde. Ramazan'dayız. İfade verse iyi olur derken ifade verdi. Yani şu an basit şeyleri vermektense ifade vermesi benim işime gelir. Bir yandan da koleksiyonu toplarız. Güzel mezarlık geldi ama ben de fulldü zaten. Hayır olmadı. 4 olurdu burası ama. Oo güzel. Goblin makinesinden 3 tane verdi. Efsanevi. İniyorum aşağıya. 2 yıldız. Yani o fulllememişim ama full'e yakındır büyük ihtimalle. Şurada bir tane ödülü bırakmışım. Ha, tamam o bir sonraki sezona kalabilir. 2 yıldız. Altın bu da kalabilir. Oo 2 yıldız. 2 de yani hiçbir şey yapmasam da olduğu gibi verdi. Bu da aynı şekilde bir yıldızla kaldı. Biraz altın. 3 yıldız. Bak birden 3 atlayabiliyorum. 2'den 4'e atlaması var. Hiç efsanevi görmedik. Ha gördük doğru. Gördük. Mezarlık ve savaş makinesi. Direkt yüzümüze yüzümüze çarpmadığı için kaçtı benden o detay. Geçelim. Oklar. Neyse. Elit kartlar yükseliyor. Şuradan tekrar bir 4 yıldız, 5 yıldız savaş flaması işte bu. Böyle bunlar gelsin. Ben daha çok istiyorum. Tabii bunlar olmayan gelirse daha iyi olur. Hiç olanın geldiğini görmedim. Yani PUBG'deki falan gibi değil. Aa, yine kasırga verdi. İnelim. Bu iki yıldızlardan bir 400 çıkartmamız lazımdı ya. Bitti mi? Bitmek üzere. Tamam buradaki flama keser biçer. Zaten herkeste var. 19 olmuş. İşte 5 yıldız. Hadi güzel bir şey gelsin. Sıradan kitap gereksiz. Çok gereksiz.
Buradan en azından bir joker daha verecek. Şey joker diyorum. Efsanevi joker. Bir tane de ne gelirse gelsin benim için çok umurumda değil. Geçtik. Joker parçamız 11 tane oldu. Neredeyse 2 tane evrim açabilecek haldeyiz. Burada da birikmiş. Şunları açalım. Zaten bunlar bir yıldız. Bunun çok bir şey yükselmiyor. Tamam, sırada ne kaldı? Burada toplanacak bir şeyim var mı? Yok. Parayla. Geçtik buraya. Geçtik buraya. Tamamdır. Birikenler yaklaşık 47.000, 48.000. Bunu ben normalde 75.000'e çıkardığım zamanlar hatırlıyorum. Videolarım var. Tamamen oynamadık. Haftalık mücadeleyi yapmamışımdır o hafta. Günlük mücadeleleri girmemişimdir. Çünkü zaten aylık toplamda 30.000 zaten buradan birikecek. En kötü 28.000 30.000 arasında değişir. Hani rahat rahat bunu 60-70'e kasarsınız. Şimdi buradan başlıyorum. Önceliğimiz tabii ki evrim parçaları ki istediğim bir evrim. Bunu ben 3 tane evrim parçasıyla tamamlayacağım. Buradan bir tane aldık. Şu an 2 tane tam evrim yapabiliyoruz ama gerek yok. Kitaba gerek yok. Zaten yine çıkmıştı. Sonra burada oduncum benim full. İlk önce şunu alalım. Full olmayanı. Sonra full alanı alacağım. Elit kart veriyor çünkü güzel. 1500 veriyor. Tamam. 2000 kaldı. Burada yine full olan kartlarımı yapıp Joker alması var. Bir filamaya gidelim. Filamada neler var? Şu tatlıymış. Şunları bir açalım. Bu güzelmiş ama. Arka duvar vermeye devam ediyor. Şu an kaldı. Gidelim onlarla yarım flamalarımızı toplayalım. Şunları da alalım. Kızlar takımı. Bu <laughs> Ründevi kız mıymış? Evet. Başka toplayabileceğimiz bir şey kalmadı. Ha, evrimleri ve yükseltmelerimizi yapacağız. Şuradan inelim, flamalarımızı sıfırlayalım. Arkada bir ses takılı kaldı. Şu an ona yapabilecek bir şey yok. Nerede elektro ejderimiz? Kullan demeyelim ya. Evrimini açacağız alt üstü. Şöyle yapsak daha kolay olacak ya. Şuradan yapması en basit oluyor.
Elektro ejderha tekrar. Ve son bir tane hayırlı uğurlu olsun. Elektro ejderhamız da geldi. Şimdi geriye 9 tane kaldı. 3 tanesini normal bir evrim yapabiliriz. Böyle yarım kalanlardan. Ya da yeni gelen evrimlerden basabiliriz. Ben aslında oduncu evrimini istiyorum. Goblin evrimi de tatlı. Yeni gelecek evrim avcı. Onun da bir videosunu izlemiştim. Yani havadaki şeyi bile birlikleri bile yere sabitliyor. Ondan dolayı bekleme taraftarıyım. Bir bakalım bir de bir sonraki sezonun dükkanında ne gelecek buraya. Belki yine istediğim bir şeyse onu tamamlarım. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Dediğim gibi jetonları düzgün harcayın. İyi eğlenceler. Kolay gelsin.